%30'u var mıydık biz?
%10'u değildi. %10'u değildi.
Bizde kim? Bizde sol bek Victoria, ortada işte Florkin, Perez, işte o Brezilyalı stoper oynuyordu.
Perez.
Brezilyalı bir oyuncumuz daha vardı. Orta sahada işte Florkin, ben, Ümit Karan falan iyi savunuyorduk. Ayhan oynuyordu orta sahada.
İleride Ümit Karan vardı. İki pozisyon iki gol atıyordu.
Yani o kadar yani hepsi oydu. Aslında biraz da aslında haddini bilmek mi diyelim? Haddini bilmek de çok önemlidir futbolda.
Tabii. Ama o sene haddini bilerek oynadı Galatasaray.
Ama öyle olması lazım. Ben takımdan ziyade Lucescu'nun katkısının çok büyük olduğunu düşünüyorum.
Lucescu çok büyüktü. Çok büyük hocaydı.
Yani Lucescu inanılmaz bir değer. Biz Türkiye olarak yani onu nasıl kaybettik inanılır gibi değil. Hem kulüpler bazında hem milli takım bazında inanılmaz Türkiye'ye katkı yapabilecek bir teknik direktör.
Rahmetli Özhan Canaydın'ın başarısıydı.
Ama biz maalesef kendi hırslarımızdan dolayı, kendi sevdamızdan dolayı, böyle bir hırs sevdamızdan dolayı böyle bir teknik direktörü kaybettik.
Vallahi Kocaeli'nde şampiyonluk hatırlıyorsun maçı. Kocaeli dönüşü otomobille geliyoruz. Özhan Canaydın dedi ki ben dedi Lucescu'yu yolluyorum dedi. Ben dedim ki bırak beni ben ineyim oldu dedim. Yani böyle, böyle bir şey olamaz dedim. Hakikaten yolladı.
Evet, biz beraber geçtik Beşiktaş'a işte o sezon sonunda.
Evet.
Fatih Hoca geldiği seneden bahsediyorsunuz.
Galatasaray Fatih Hoca geldi.
Evet.
Lucescu Beşiktaş'a gitti ve seni istedi. O sene Beşiktaş şampiyon oldunuz.
Evet. Aslında ben bir sene evvel Beşiktaş'a gelecektim. Çok enteresan olaylar oldu. Ben Trabzon'dan geldim. Beşiktaş yönetimiyle görüştüm. Bana biraz böyle lakayt konuştular. Bana lakayt konuştukları zaman ben de vazgeçtim Beşiktaş'ı imza atmaktan. Hani seni bizden başka kim alacak ki falan dediler bana.
Alacak kim?
Ben dedim ki akşam haberleri izleyin o zaman dedim. Haberleri seyredin bu akşam dedim. Gittim Galatasaray'a imzaladım ben o akşam. Halbuki ben Beşiktaş'a gidecektim. Sonra sezon başladı, biz şampiyon olduk. Sinan abiyle falan dedi ki ya biz ne yaptık dedi ya. Biz seni nasıl almadık dedi. Dedim ki arkadaş yani siz enteresan enteresan konuşmalar yapıyorsunuz. Enteresan teklifler sunuyorsunuz. Siz dedim 20 yaşında futbolcu mu alıyorsunuz dedim yani böyle. O yüzden Galatasaray'a geçtik. Aslında Galatasaray'dan da ayrılmayabilirdim o sene. Fatih Terim'in gelişiyle beraber Galatasaray'da birçok şey değişti. Yapı değişti orada.
Fatih seni istemediğini söyledi zaten o sırada.
Yani birçok yapı değişti orada. Ben de çapraz bağım kopmuştu zaten.
Kopmuştu.
Bana dönemez bir daha falan filan dediler. Ben de onun üzerine zaten hırs yaptım böyle bir. 3-4 ay inanılmaz bir çalışma dönemi.
Senin de hırs yapman enteresan. Ben senin hiç hırs yaptığını görmedim çünkü.
Ama öyle bir sakatlık ki çapraz bağ. Yani bunun tedavisi, rehabilitasyon dönemi çok önemliydi. Ben 3 ay 4 ay sabah akşam bu ayağı düzeltmek için çaba sarf ettim ki ligin başında da Beşiktaş'ta ilk maçta sahaya çıktım. Aslında çıkmam mümkün değil mesela. Daha bir ay, 1,5 ay sonra oynamam lazımdı. Çok acayip böyle hırs yapmıştım o dönem çünkü. İlk maçta da oynamaya başladım. Dedim bir şey olur, koparsa kopar dedim. Ben oynayacağım.
Bir şey olmuyor. Benim hepsi kopuk. <laughs> 40 yıldır yaşıyorum öyle.
Ama oyuncular için çok ağır bir sakatlık.
Çok abi yok.
Vallahi çapraz bağ en kötü sakatlık oyunculardaki.
En kötü sakat.
Toparlaması çok zor.
Şimdi o sene sezon başladı. Ben bizim yönetim kurulundan bir arkadaşa Aziz Üster'e dedim ki sen dedim Sergen'e sahip çık. Sergen'in peşinde dolaş ve dedim Sergen bu takımda oynamasını sağla. Aziz abi de seninle beraber takılmaya başladı hatırlıyorsun. 4 hafta sonra bana geldi dedi ki Fatih ben ölüyorum. <laughs> Niye dedim ben bu Sergen'e yetişemeyeceğim dedi. <laughs>